Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Video çekelim dedik YouTube kanalımız için. Yılınız nasıl geçti? Benim çok güzel yılım geçti. Ablam bu videoda pek şey yapamayacak, bizimle olmayacak çünkü kendisi üniversiteyi bitirdi. Şimdi de hazırlık yapıyor master için. Onun dışında ben de sanat lisesini kazandım işte. Bir sürü yarışlarımız oldu. Çok güzel geçti. Barajlar geçtik. Farklı farklı maceralar oldu. Yılım çok güzel geçti. Sizin nasıl geçti? Yani yorumlar altında belirtin diyeceğim de şimdi çocuk kanalı diye kapatırlar büyük ihtimal yorumları. Ama kapatmazlarsa tabii ki de sizin yılınızı da altta belirtmeyi unutmayın. Bir de tabii ki de likelamayı da unutmayın. Şimdi izleyeceğiniz bu seride birkaç bölümlük bir seri olacak. Bu bir tatil serisi gibi olacak. Antalya gezimizle ilgili bir sürü macera ve bir sürü şeyle ilgili anlatacağız. Denize gireceğiz, otelde bir sürü yiyecekler falan filan tadacağız. Belki yemek tatma videoları yapacağız, yemek karşılaştırma, bir sürü geziler olacak, mağazalar gezeceğiz, bir sürü şey olacak. Çok güzel bir seri olacak. Umarım videoyu beğenirseniz like atarsınız ve abone olmayı unutmayın.
Şu anda neredesin?
Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayım. Havalimanı'nı çekmeyi isterdim ama şu anda zaten girişe geldik. O yüzden pek çekemeyeceğiz büyük ihtimal. Ama unutmayın ki çok güzel eğleneceğiz. Şimdilik bu kadar.
Evet. Biletlerimiz de hazır.
Gidiyoruz. Tuvalet. Çok güzel. Güzel tatil yapması. Arkadaşlar, biz sessiz olmaya çalışıyorum çünkü uçaktayız sonuçta ama büyük bir uçağa geldik. Yani ortası da olan her birinin kendi ekranı var, var ya, kesin kulaklık verecekler. Bakın ne diyor? TV programları. <laughs> Arkadaşlar, ben bir şey izleyeceğim burada şu an. İmkanı yok yani. Bilim ve teknoloji. Oo, İzleyeceğim. Şimdi. Bekle biraz. Oyun oynayabiliyor muyum? Oyun var. Oyun oynayacağım.
Evet arkadaşlar, çok uzun bir yolculuktan sonra sonunda odaya geldik. Resmen ölebilirim ama yemek yiyeceğim çünkü çok acıktım. Gerçekten çok yorucuydu çünkü 40 dakika boyunca transferi bekledik, o şeye, otobüsü hiç gelmedi. Ondan sonra işte o kadar uzun yol, bir saatlik yol vardı havalimanından buraya kadar. Havalimanında dertler, o bu şu derken çok yoruldum. Kafam ağrıdı. Hatta sınavlar <laughs> falan bile oldu, onları yaptım şeydeyken. Ne olsun yani, boşuna geçirmeyeyim diye.
Otelle giderken.
Evet. <laughs> Ama değdi mi? Değdi. Şimdi gelin odayı gösterelim. Oda çok demişken ben nedense daha büyük bekledim ama çok sade bir oda. Bir odada en önemli şey giriş, şaka yapıyorum. Girişimiz. Demişken hiç
Evet, kart koymak lazım. Kartsız. Ha, çalışıyor mu? Işık var mı? Ha, var.
kısa bir zaman buna çalışıyor sanırım. Demişken hiçbir yeri görmedim ben odada. Yeni görüyorum sizinle. Daha şimdi geldi çünkü. Duş, tuvalet, musluk. Bizim evdeki musluğa benziyor. Aynısı. <laughs> Yine bakalım. Demişken bu şeyde bu ne ya? Her kağıtlar. Bu otelde yani Rusça konuşan çoğunluğu çok fazla. Herkes Rusça konuşuyor. Bütün personeller, bütün misafirler, bütün kediler. Ne? İki tane yatak, bir tane dolap. İçinde dolabın ne olduğunu bilmiyorum. Telefon. Alo pizzacı mı? Polis mi? Kapat kapat. Burada bir şeyler var. Yiyecekler, kafeler, çaylar falan var. Şimdi olay şurada başlıyor.
Tam açılmıyor. <laughs>
Hayır. <laughs> Olay şurada başlıyor. Bu otelde her şey dahil aldık. All exclusive. Ne demek? Yani mini bardaki her şeyi içebiliriz. Ve benim bilmeyenleriniz olabilir fakat benim en sevdiğim içecek Ice Tea. İnşallah burada Ice Tea vardır ki gerçekten yatağı biraz hareket ettirsek ne olur, açılmıyor şu. Dur.
Evet, bu kapı bu tarafta açılıyor. Minibarın kapı bu tarafta açılıyor.
Bayağı zekiler ya.
Böylece <laughs>
Bunu yapanlar bayağı zeki ya. Size sesleniyorum, bunu yapanlar. Çok zekisiniz. Lütfen bize yardımcı olun. Şimdi bu yatağı bir şekilde şey yapmak lazım. Çünkü ben bu mini barı çok merak ediyorum. Şimdi güzel şeyler gördüm sanki ya. Uf, ne yapacağız? Biraz bekleyin.
uğraşıp uğraşıp yapacağız.
Biraz bekleyin hemen. Hayır. Hayır. İçinde ice yok. 7 gün Pepsi, su, meyve suyu. Hiçbirini sevmiyorum. Hayır, meyve suyu.
Vay, içmedik şeyler. Aa, yok, şu mesela şunu içiyorum. Şu gazoz.
Neyi?
Okay.
<laughs>
Aha.
İnşallah aşağıdan söyleyebiliyoruz ne istediğimizi. Moving on. Devam edelim. Biraz burada şurada moral bozukluğu yaşayalım.
Oo.
Balkoni. Küçük.
Bak deniz nerede?
Çatı manzara.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir bahçe manzaramız var burada gördüğünüz gibi.
Çatı çıkabilir miyiz acaba?
Deniz... Oo.
Ama evet.
Deniz nerede? Denizi göremiyorum. Deniz buraya gel oğlum.
Havuzlar, vallahi Murat, ben birkaç tane havuz görüyorum. O havuzlar bizim otelimizin değil galiba, başka bir otelinin.
İş.
Burası çünkü bakıyorum bomboş birkaç tane havuz var. Su yok, tamam mı? Ben de dedim bu bizim havuzlarımız acaba, ama yok, bu otele ait değil. <laughs> Bu bizim arka tarafta.
Çit var orada. Bilmiyorum. Evet. Geri geliyoruz.
Ama şu dağları çok güzel, dağlar çok güzel. Evet. Oh, palmiye bahçeleri. Harika.
Şimdi arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. O da demişken durun. Her şeye baktığımızı söylediysek her şeye bakalım.
Çay kafe şeyler var. Her gün yeniliyor. Saklambaç dolabı. Evet.
Evet arkadaşlar, oylamam şöyle.
Murat, yemek.
Tamam, yemek yiyeceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar, yumurtasından sucuğuna tutun. 2 tane portakal suyu aldım. Seviyorum portakal. Bir de kruvasan aldım. Bir de kameraman krem peynir falan almış. Şimdi bunların hepsini yiyeceğim. Sabah kahvaltısı için şurada bitireceğiz. Şimdi öğlen yemeğine geçeceğiz. Arkadaşlar 10. Restoran 10 puan. Geçiyoruz. Konuşmaya gerek yok. Yani görüyorsunuz kendinizde. Arkadaşlar size bunu söyleyemem ama hayatımdaki tattığım en iyi kanat. Gerçekten çok iyi. Ops.
Balığı çok beğendim. Balık çok güzel.
Hı. Her şey çok güzel restoranın. Çorbasından tut yemeğine kadar, içeceğine kadar mükemmel. Demişken
Adı Salanka.
evet. Restoranda burada bitirmiyoruz. İsterdim, hatta belki yerim. Tatlıları da göstereceğiz. Mükemmel tatlılar var. Ben bir şey söyleyeyim mi? Kameraman özür dilerim, dinlemiyorum. Sporcu morcu demiyorum ama ben o tatlıları görüp de öyle bakamam, emin olabilirsin. Böyle izleyemem. Onlardan tatacağım. Tadacağım. Ama şimdilik görüşürüz. Görüşürüz.